Climb Racing oynuyoruz arkadaşlarım. Umarım iyisinizdir. Size bir açıklamada bulunacağım. Okul başladı arkadaşlar. Evet, dediğim gibi okullarımız başladı çok şükür. Sağ salim. Arkadaşlarım, okul başladı. Ödev de başladı malum. O yüzden arkadaşlar bugün Hill Climb oynuyoruz. Ama bir şeyde. Hill Climb'de şu an şunu açalım. Kaç altın kaç elmas o geldi. Alın. Ödül verir diye oyuna girdim. Kupa verdi. Kupa ödül. Bu ne? Ne kadar? 5000. Geç. Gereksiz. Etkinlikler ne var? Katıl. Büyük şey. Tamam. Aa, turbo. Uhu, turbom var. Yeşil gaz turbosu var bende. Karışma. Aa. Aa, çok iyi bir şey bu. Aa. Oğlum. Bu ne lan? Ben bunda hep birinci olurum. Gel buraya. Anam. Tamamlandı. Allah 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 Allah. Benim araba azıcık hızlı geldi sanki bunların karşısında. Allah. Abo. Benim araba uçtu. Tamamlandı. Yeni rekor. Geçtim onu da. Allah Allah Allah. Vallahi bu çok hızlı oldu arkadaşlar sanırım. Abo, yeni rekor. Kaçıncıyım? 30. Hey maşallah ya. En az rekoru yapan mı kazanıyor? Gerçekten ama en az rekoru yapan... Evet. Sonuncu kim? Ekarafi. Bilinmeyen bir insan. <gasps> Aa, aa. Oo, maşallah. Barakallah. Da, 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 da. Hepsi tam yerime de. Bunu da kullanalım.
Bu ne lan? Bu ne? Anam. Çok taklacı bir araba sanki ya. Orkuz. Yok, bu araba kötü. Ben bunu geçiyorum. Şununla oynamayı deneyelim be. Parçalarda bunlar takılı. Ne çıkartabilirim? Ne çıkartabilirim ki? Turbo iyi. Şunu çıkartayım. İşe yaramaz. Yok, yarar. Tak. Hadi bakalım. Bismillah. Allah. Bu ne ya? Bu çok kötü. Kötü mü arkadaşlarım? Arkadaşlar okulunuz hızlı geçti değil mi? Fark ediliyor yani. Okul bugün çok hızlı geçti. Ama çok güzeldi. Ben çok beğendim vallahi okulumu. 4. sınıf olduk be vay. Yavaştan büyüyoruz artık. Aa! Kapibara'yı seni yendim. Abo. Aa, çok hızlı uçtum. Aa! Allah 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 Allah. Ben mi tamamladım? 18.yim. Hadi bismillah. Tamamladım. Hem de hızlı. Hadi bismillah. Vın. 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 Şey var ya hani İbi'deki vın vın diye bir şey diyordu. Aklıma o geldi. Duygulandım. Ah tamamladım. 18. Neden?
Yok. Vın, çok hızlıyım. Vın, aman Allah. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Vın, vın. Vın. Uçamadım ben. Uhu, tamamlandı. Ben sıkıldım. <gasps> Arkadaşlarıma meydan okuyabiliyorum. O iddialı şey geldi. Devam. Devam. Geri. İstemiyorum. Sıkıldım. Ne? Oo, bana meydan okuyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu mahvederim. Wow, yendim. Takla takla takla. Atamadım. Takla atamadım.
The warden's gone.
Mahvoldum.
We have courage
Tamam, çok şarkı söylemiyorum.
Pick the right spot and let's start this crazy plan.
Arkadaşlarım, dediğim gibi inşallah okulunuz güzel geçmiştir. Benim çok güzeldi. Hem de çok. Aradan çok yıllar geçemedi. Çok sular akamadı. Of, para 250. Oh ah oh ah. Garaja girebiliyor muyum? O yeni görev. Ver. Bir şey daha almıştım. Oh. Bu da ver. Oh, bir görev daha geldi. Nasıl ya? Oh, bir görev daha geldi. <gasps> Maymun kafa. Bir dakika, ne işime yaradı bu benim? <gasps> Takımda ne var? <gasps> Kutu. <gasps> 24.000. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi yarasın. Ne? Geç. Geç. Gir. Bir dakika. Ne veriyor? <gasps> Yeni harita. <gasps> Efsaneler sezonuna geçeceğim. Çok mutluyum Allah'ım. Paçarda bir şey var. <gasps> Motora yeni şey gelmiş. Neyse, düzgün yolda devam edelim. Allah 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 Allah. Çok takla yapıyor herhalde. Yavaş olacağım.
Allah. Anam. İkinciyiz ona da şükür. Hadi bismillah. Hayır. Ben kaçıncıyım? 3. Yeni görev. 12 elmas çok iyi. Allah neden bu kadar görev çok iyi? Yeni açtım bu haritayı bu arada. Çok iyiymiş. Daha görmeyen çok iyi diyorum. O kadar iyi yani. Uf, bir takla. Uf. İki. Abi o yok şöyle kim koydu? Bismillah. Allah Allah Allah. Allah. Takla. Oy geldi. Geldi takla bir tane. Anam. Ha yanacağım. Allah'ım yanacağım. Ah çok sıcak bura. Allah'ım sen yardımcım ol. Oh soğuk çok iyi. Al işte. Dakika bir gol bir yani diyorum. Ne değişik bir haritaymış ya bu. Uhu, anam çok soğuk. Aa, buzullar. Oh, aa, yanacağım. Allah'ım ah. Ateşli yanmak istemiyorum. Soğuk soğuk. Oh. Soğuk çok güzel. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Nasıl dördüncüyüm? Az önce birinci olmadım mı ya ben? Ben demek ki öyle hatırlıyorum. Demek olmamışız. Uuu. Tamam. Bu ne? Motor. Oo çok iyi. Tamam. Oynamıyorum ben. Çok kötü. Çok iyi dedim, çok kötü oldum, çok kötü oldum, çok iyi dedim. Çok iyi cümleler kuruyorum ya. Bu Lamborghini çok kötü. Açtım da. Keşke açmasaymışım. Bu ne oğlum? Araba gitmiyor, araba gitmiyor. Yavaş gideceksin böyle yerlerde. Yoksa kaçırırlar. Anam. Bizim o ön... Abo. Ya çok kötü Allah'ım, ben hemen ölmek istiyorum. Birinci olmak değil. Çık. Çık. Geriye gittik. Motor çok daha iyi. Ben şu anda görünümü de almadım. Görünümü de... Aa! Allah'ım çok... Nasıl? Ya suya girince ben neden ölüyorum?
Allah Allah Allah. Anam. Uy. Anam çok iyi. Uy. Anam. Aha. Arkadaşlar ben bu arada parça aldığım için anam bu böyle şey gidiyor taklacı. Yoksa bu motorda hiç öyle bir özellik yok. Diyecektim de diyemedim bakın. Şu arkadaşlar parçalarda şunu taktım. Havadan kontrol. Anam çıkarttım yanlışlıkla tak. Şey yapalım görünümünde o şeyi takalım. Oo, maymun kafa. Benden zombi kafa var, hem maymun kafa var. Hem normal insan kafası var. Hem kadın kafası var. Bende her kafa var. Bir tek dünya kafası yok. O da olmasın. Aa, ben senden daha iyi takla atarım. Ha, Hill Climb'çi. Adam herhalde Hill Climb prosu. Ha, bari üçüncü olayım. Ay, üçüncü olduk. Şimdi bam. Çekilin. Siz beni şımarttınız. Allah. Vın diye takla atarım da atmayacağım şimdi. Burada olur mu? Yok olmaz. İkin yarısına geliyorum. Emin oluyorum. Son. Al işte. Allah'ım. Bam. Bas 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 bas. Uy, güzel takla gelir burada. Geldi. Adamın elinde kılıç var. Bana vuracak vallahi. Kaç kaç kaç. Allah'ım hızlı gitmeliyim. Yoksa bana vuracak. Lan sen benim önüme nasıl geçersin? Püf ya. Adam kanatlık takmış. O yüzden birinci oluyor arkadaşlar. Kanatlık takmış, bir de havada kontrolü almış.
Şanslı oynamayı seviyor musunuz? Çünkü Game of ile güzeller güzeli geliştirebilirsiniz.
Daha da şey olmuş.
Arkadaşlarınızı davet onlarla birlikte oynayabilirsiniz.
Bu çok çakal bir insan ha. Ben de yaparım. Ben de çakalım. Çık. Game Sultan. Geç. Geç. Sıkıcı. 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 Uuu, gerçek oyun. Şimdi parçalara girelim. Şunu çıkartalım. Da benim şeyim yok. Ah! Takla yetişi nereye dersiniz? Takla yetiş bak. Olabilir.
Yavaş. Burada yavaş olacağız. Al işte. Orada yavaş olduk. Burada yenildik. Vın. Çok iyi. Ana. Böyle çok iyi takla atar. Üf, çok iyi, çok iyi. Benim de şeyim olacaktı arkadaşlar ya. Kanatlık. Bir de hızlı başlangıç. Üf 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 üf. Ben çok taklaya önem veriyorum. Neden? Üçüncüyüm. Vay! 200 bilmem bir şey saniyeyle onu yenmiş. Bas. Kusursuz başlangıç yapıyorum. En yavaş ben gidiyorum. Aha, birinci gidiyorum şu an. Hadi çok iyiyim. Vaa, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. En sevdiğim yer bu. Bu ilk. Çok iyiyim. Bak. O ne biçim araba ya? O ne be? Üç tekerlekli hocam hile. Bir de onun <gasps> Hristiyan. Aa, öldü. Şaşmıyoruz. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi. Bam. Çok iyiyim Allah'ım. Anam. Püf. O ne öyle? Aa. Vurdular beni. Başla. Vın. Açtı. Ne oldu üç teker? Hava mı söndü? He. Sen bittin İsrail'le. Karşında Türk var. Aa! Kim? Ya ikinci bu pislik oldu ya. Ben neden dördüm Allah aşkına ya? Arkadaşlar son bir tur daha oynayıp en iyisi videoyu kapatmak. Şimdi sinirlerim geldi.
Hadi bismillah. Bam. Başladık. Hadi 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 hadi. Ay. İlkten öldü. Çok iyi, çok iyi. Mükemmelsiniz. Aferin sana motor. Böyle devam et. O kadar iyisin ki bir tek takla konusunda iyi olduğun çok belli. Uy. Aa, şelale beni ıslatacak. Ekran ıslandı. Anam odundan geçiyorum. Vuu, birinci oldum. Yavaş yavaş. Boğulacağım. Blık blık blık. Başla. Kusursuz başlangıç. Süper iyi başlangıç. En kötü ölüş. Nasıl dördüncüyüm? Arkadaşlar bir videonun da sonuna geliyoruz. Şu bölümde oynayalım. Çünkü en sevdiğim haritalardan. Al işte. Oo, beni yukarıya çekmeyin. Ah, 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 ah. Geri gel. Oy, ay, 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 ay. Allah'ım yine de yani dördüncü olacağım için ölmeye gerek varmış. O ne? <gasps> Üçüncü oldum. Çok mutluyum. <gasps> Benzini kaçırdım. Bas bas bas. Hadi. Allah'ım 52 saniye. Üçüncü olduk ama. Bu sefer yeneceğim. Bu sefer yeneceğim. İnanıyorum. O ne? Tövbe. Bam. Başladık. Başladık, başladık, başladık. Ultra mega bam başlıyor. En sevdiğim harita işte bu. Ana. Aa, aa. Ben neden tek teker gidiyorum? İki teker gideyim daha iyi. Değil mi yani? Allah Allah, iki teker gidince mi iyi oluyordu? Tek teker mi ya? He, şaka yaptım, beynim yanmış. Kaçıncıyız? Nasıl dört? Arkadaşlarım bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz ve eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Abone sayımız azıcık artmıyor. Devam ettirelim. Daha iyi yerlere ulaşabiliriz diye inancım var. Büyük hedefim var. Ve arkadaşlarım çok artık az video gelmeye başlayacak. Bunu da sizlere söyleyeyim. Neden diye soracaksınız, biliyorsunuz okullar başladı. Ödevler de başladı. O yüzden azıcık Dindirebilirim diye anlatayım. Ama atacağım atacağım, siz ona bakın. Sadece kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir dahaki videoda da bu simülatör gelebilir. Bay bay.